Şimdi Y hortumuyla bunu kontrolünü açıp soruyor. Yeterli mi? Şimdi diğer tarafı. Manip evet, tar, hem tahriş hem kan çok istenen bir şey değil. Ee, sabır işi, yani birbirine bağlı zincir halkası gibi. Ee, Türkiye'de daha önce hiçbir ilde hiçbir tarım il müdürlüğü ve bakanlığımız e, böyle bir talep olmamış ve izin ver.
Yes.
Hocam hadi müjdeyi ver bakalım. on iki tane var burada da.
Genellikle biz bu embriyo transfer işini e, deneysel amaçlı uygulamalar şeklinde e, bilimsel araştırma mahiyetinde yapıyorduk sahada. Ancak ilk defa e, bu çiftlikte e, Tarım Bakanlığı'nın izni e, alınarak, üretim izni alınarak gerçekleştiriyor özel sektörde. Dolayısıyla bu açıdan daha farklı bir uygulama.
Alo, buyurun.
Tabii bunun avantajı ne olacak? Embriyo transferinde esas e, ana e, unsur tümüyle çok iyi annelerle çalışmak. Yani biz Türkiye'nin en iyi annelerini, Türkiye'nin e, en iyi ineklerini bulup onlardan maksimum sayıda yavru almaya çalışacağız. Klonlama gibi ileri bir teknolojiyi uygulamış bir ülke embriyo transferi uygulamasında maalesef istediğimiz noktada değil. Bunu sağlarsak e, kaliteli damızlık hayvan ihtiyacımızı da kendi içimizde karşılama şansımız olacak. Dışarıya bağımlılığı azaltacak. Dolayısıyla yani bizim bunu da aşmamız lazım. Bunu aşmanın en kestirme yolu da bu elit anneleri e, kullanarak elit boğalar üretmek. Yani biz bu spermadaki dışa bağımlılığımızı da e, embriyo transfer teknolojisiyle çok hızlı bir şekilde azaltabiliriz.
Şimdi burada kullanılan düvelerden bir tanesinin annesi on dört bin sekiz yüz kilogram süt vermiş. üç yüz beş günlük e, laktasyon periyodu dediğimiz süreçte. Bu süt verimi gayet e, yüksek bir verim. Yani e, şöyle söyleyeyim, ülkede Holstein'larda ortalama e, yedi sekiz dokuz tonlar civarında iyi işletmeler ortalama olarak. Dolayısıyla bu hayvan ekstrem e, yüksek verimli bir hayvan olarak e, değerlendirilebilir. Dolayısıyla e, çok iyi anneden gelmiş bir hayvandan e, çok iyi e, yavrular elde etmeyi hedefliyoruz. E, on dört on beş tona yakın bir süt verimi gerçekten e, dünyada da dikkate alınacak bir e, ortalama verim. E, şöyle söyleyeyim, Amerika'da on buçuk on bir ton civarında ortalama süt verimi. Bu hayvan Amerikan ortalamasında gayet üstünde bir verime sahip.